Yeraltı mezar odaları, tarihin gizemli depoları. Yeraltı mezar odaları, geçmiş medeniyetlerin ölülerini defnetmek için yerin derinliklerine inşa ettikleri özel mekanlardır. Bu odalar, sadece ölülerin son durağı değil, aynı zamanda o dönemlerin inanç sistemleri, sosyal yapıları, sanat anlayışları ve hatta teknolojileri hakkında bize önemli ipuçları sunan arkeolojik hazinelerdir. Neden yeraltı? Dini inançlar, birçok kültürde ölümden sonraki hayata inanış, ölülerin bedenlerinin yer altında korunması gerektiği düşüncesini doğurmuştur. Yeraltı, çoğu zaman öbür dünya ile ilişkilendirilerek, ölülerin ruhlarının rahatça yolculuk edebileceği bir geçiş noktası olarak görülmüştür. Güvenlik, yeraltı mezarları, ölüleri yağmalanmaya ve tahribata karşı koruma amacıyla inşa edilmiştir. Özellikle değerli eşyalarla birlikte gömülen kişiler için bu önlem daha da önemliydi. Sembolik anlam, yeraltı, birçok kültürde ölüm ve yeniden doğuş sembolizmiyle ilişkilendirilmiştir. Ölülerin bedenlerinin yerin altına gömülmesi, bu sembolik anlamı güçlendirmekteydi. Yeraltı mezar odalarının yapısı ve özellikleri. Giriş, genellikle dar ve uzun bir koridor, dromos, ile ana mezar odasına ulaşılır. Bu koridorlar, bazen tuzaklarla veya gizli geçitlerle donatılırdı. Mezar odası, ölülerin yerleştirildiği ana bölümdür. Bazı mezar odalarında tek bir tabut, bazılarında ise birden fazla niş bulunabilir. Duvarlar genellikle düz veya oyma süslemelerle bezelidir. Havalandırma, mezar odalarının içerisi karanlık ve nemli olduğundan, havalandırma için küçük delikler veya kanallar açılmıştır. Süslemeler, duvarlarda kabartmalar, resimler, yazılar veya geometrik desenler gibi süslemeler bulunabilir. Bu süslemeler, o dönemin sanat anlayışı ve dini inançları hakkında önemli bilgiler verir. Mezar eşyaları, ölülerle birlikte gömülen kişisel eşyalar, takılar, silahlar, çanak çömlekler, hatta yiyecek ve içecekler gibi çeşitli eşyalar bulunabilir. Bu eşyalar, kişinin sosyal statüsü, yaşam tarzı ve mezarın yapıldığı döneme dair ipuçları sunar. Farklı kültürlerde yeraltı mezar odalarına örnekler. Mısır, piramitlerin altında yer alan yeraltı mezar odaları, firavunların mumyalanmış bedenlerini barındırmak için inşa edilmiştir. Bu odalar, duvar resimleri ve hiyeroglif yazılarıyla süslü olup, Mısır mitolojisi ve öbür dünya inançları hakkında önemli bilgiler verir. Roma, katakombalar, Hristiyanların gizlice ibadet ettikleri ve ölülerini gömdükleri yeraltı mezarlıklarıdır. Bu katakombalar, yerin altında kilometrelerce uzanan tünel ve oda ağlarından oluşur ve duvarlarında Hristiyan sembolleri ve figürleri bulunur.
Anadolu, Frig, Lidya, Pers ve Hitit gibi medeniyetler, kaya mezarları, tümülüsler ve yeraltı şehirleri gibi farklı türde mezar yapıları inşa etmiştir. Özellikle Kapadokya'daki yeraltı şehirleri, yerleşim yerleri olarak kullanıldığı gibi, aynı zamanda mezar olarak da hizmet vermiştir. Yeraltı mezar odalarının önemi. Tarihsel kaynak. Bu yapılar, geçmiş medeniyetlerin yaşam tarzı, inanç sistemi, sanat anlayışı ve medeniyet hakkında önemli bilgiler sunar. Arkeolojik buluntu. Yeraltı mezar odalarında yapılan kazılar, tarihçilere ve arkeologlara o döneme ait eşyalar, yazıtlar ve diğer kalıntılar hakkında bilgi verir. Turizm potansiyeli. Birçok yeraltı mezar odası, bugün turizm için önemli merkezlerdir. Ziyaretçilere geçmişe yolculuk yapma fırsatı sunarlar. Sonuç. Yeraltı mezar odaları, sadece ölülerin son durağı değil, aynı zamanda insanlık tarihinin gizemli ve büyüleyici bir parçasıdır. Bu yapılar, geçmiş medeniyetlerin ölüme ve öbür dünyaya bakış açılarını, sanatlarını ve mühendislik becerilerini gözler önüne serer. Daha fazla bilgi için şu konuları araştırabilirsiniz. Mısır piramitleri, Roma katakombuları, Kapadokya yeraltı şehirleri, Frig Vadisi kaya mezarları, Lidya tümülüsleri. Belirli bir kültürün yeraltı mezarları hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz, lütfen belirtiniz.